Bu serginin ev sahipliğini yapan Bursa Valimiz Sayın Münir Karaloğlu bir hoş geldiniz ve açılış konuşması yapmak üzere hitap edeceklerdir.
Sayın Başbakan Yardımcım, değerli milletvekillerimiz, değerli müsteşarlarımız, değerli konuklar. Tam bir yıl önce Sayın Başbakan Yardımcımızın direktifleriyle Anadolu Ajansı ile yapmış olduğumuz bir protokolle bu çalışma başladı. Anadolu Ajansımızın ödüllü, hem ulusal hem uluslararası ödüllü bir fotoğraf sanatçısı olan Ali İhsan Öztürk Bey tam bir yıl süreyle Bursa'nın dört mevsimini, yazını, kışını, ilkbaharını, sonbaharını, tarihi ve kültürel değerlerini ve sosyal yaşamını fotoğraflara aktardı ve bugün Anadolu Ajansımızla beraber bu sergiyi açıyoruz. Amacımız şu, iki bin on dört yılı biliyorsunuz Bursa'mız için önemli bir yıldı. UNESCO Dünya Miras Listesi'ne yedi bölgemizde girmiştik. Avrupa Tarihi Kent, Termal Kentler Birliği'nin Türkiye'deki ilk ve tek üyesiydi. Şehrimizin iki bin on dört yılındaki bu gündeme gelişini bu fotoğraf sergisiyle taçlandırıyoruz. Hedefimiz bütün zamanların en güzel şehri olan Bursa'mızı hem ulusal hem uluslararası daha iyi tanıtmak ve turizm pastasından il olarak daha fazla pay almak istiyoruz. Bütün hedefimiz bu. Bu sergide emeği geçen başta direktifleriyle başlatan Sayın Başbakan Yardımcımız, Bursa Milletvekilimiz Sayın Bülent Arınç Bey'e, Anadolu Ajansımıza, fotoğraf sanatçımız Sayın Ali İhsan Öztürk Bey'e ve bu salonu bize açan Çankaya Belediye'mize ve Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Açılışımıza katılan bütün konuklara ilim valisi olarak şükranlarımı ifade ediyorum. Hepinize sevgi saygı sunuyorum.
Bursa'mızın yeni logosu, Uluşehir ve Çin'de Vadisi ile birlikte. Evet. İnşallah.